Dünya çok değişik bir süreci yaşıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu ziyaret ettiği Gaziantep'te gençlerle buluştu. Bir öğrencinin Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail Başbakanı Netanyahu hakkındaki tutuklama kararı hakkını nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna Erdoğan, Netanyahu'nun Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararına uymasını beklemediğini söyledi.
Tabii Uluslararası Ceza Mahkemesi çok isabetli bir karar verdi. Ama Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu karara bugüne kadar Netanyahu hiçbir zaman, bundan önce de verilmiş kararlar var, uymamıştır. Buna da uymayacaktır. Uysa da uymasa da bu kararın verilmiş olması dünyada özellikle İsrail karşıtı ülkelerin bir onur mücadelesini kazanmış olmalarıdır. Bu çok önemliydi. Böyle bir karar verilmiş oldu. Ve tabii Netanyahu kendi ülkesinde inşallah oradaki mahkemelerin vermiş olduğu kararlar karşısında bakalım ne yapacak.
Erdoğan, gençlerin siyasette söz sahibi olmalarını ve mecliste daha fazla temsil edilmesini sağladıklarını söyledi.
Hiçbir şehrimizi diğerlerinden ayırmadık, üstün ve ayrıcalıklı görmedik. Bunların hiçbiriyle yetinmeyerek siyasette gençlerimizin önünü açtık. Birilerinin ısrarla karşı çıkmasına, statükocu bir anlayışla ne gerek var demesine aldırmadan seçilme yaşını hatırlayın. otuzdan nereye indirdik? on sekize. Bunu biz yaptık. Milli iradenin tecelligahı olan Gazi Meclisimizde gençlerin daha fazla temsil edilmesini sağladık. Onlara daha fazla imkan tanıdık. Sevgili gençler, şu hususu sizlerle büyük bir gururla paylaşmak isterim. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizdeki en genç beş milletvekilinden dördü milletin umuduyla yola çıkan, siyasetin milletin çizdiği istikamette yürüten AK Parti'mizin saflarında siyaset yapıyor.
Erdoğan ayrıca üniversite öğrencilerine iki bin yirmi beş yılında verilecek burs miktarının Ocak ayı itibarıyla iki bin liradan üç bin liraya çıkarılacağını belirtti.